Merhaba sevgili izleyicilerim, ben Doktor Aylin Yılmaz. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. altmış yaşından sonra kaliteli ve uzun bir yaşam nasıl sürdürülebilir? Yaşlanma, hayatımızın kaçınılmaz bir parçası. Ancak nasıl yaşlandığımız büyük ölçüde bizim elimizde. Modern tıp ve bilim ışığında bugün altmış yaşından sonra da sağlıklı, aktif ve mutlu bir yaşam sürmek mümkün. İşte size yedi temel madde ile altmış yaş sonrası için uzun yaşam rehberi. Bu yedi maddeye geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yaşınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de bu şekilde sizleri daha yakında tanıyıp sizlere özel videolar hazırlarım. Beğenileriniz bu tarz konulara ilgi duyduğunuzun önemli de bir göstergesi. Hazırsanız başlayalım. Birinci olarak beslenme yaşam boyu sağlığın temeli. altmış yaşından sonra vücudumuzun ihtiyaçları değişir. Metabolizmamız yavaşlar ve besin emilimimiz farklılaşır. Bu yüzden beslenme düzenimizi de bu değişimlere göre ayarlamamız gerekir. Öncelikle protein alımına dikkat etmeliyiz. Yaşlandıkça kas kütlesi kaybı, sarkopeni riski artar. Yeterli protein alımı kas kütlenizin korunmasına yardımcı olur. Günde vücut ağırlığınızın kilogramı başına bir bir nokta iki gram protein tüketmeyi hedefleyin. Akdeniz tipi beslenme, bilimsel olarak en sağlıklı beslenme modellerinden biridir. Bol miktarda zeytinyağı, sebze, meyve, kuru yemiş, tam tahıllar ve balık içerir. Kırmızı et tüketimini haftada bir iki porsiyonla sınırlandırın. Ayrıca antioksidandan zengin gıdalar tüketin. Yaban mersini, çilek, kuşburnu, nar, koyu yeşil yapraklı sebzeler, kırmızı soğan ve sarımsak. Bunlar hücre yaşlanmasına karşı koruyucu etki gösterir. Son olarak, iyi bir bağırsak sağlığı da uzun yaşam için kritiktir. Probiyotik ve prebiyotik açısından zengin fermente gıdalar tüketin, yoğurt, kefir, turşu ve lahana turşusu gibi. Bu haftadan itibaren her gün en az bir öğününüzde iki farklı renkte sebze ve bir avuç kuru yemiş tüketmeye başlayın. Vücudunuza teşekkür edeceksiniz. Eğer bu bilgi sizler için faydalı olduysa yorumlara faydalı yazın. İkinci olarak düzenli fiziksel aktivite, yaşam boyu hareket araştırmalar gösteriyor ki düzenli fiziksel aktivite yaşam süresini uzatmanın en etkili yollarından biridir. Ancak altmış yaşından sonra hangi egzersizler daha faydalı? Aerobik egzersizler kalp damar sağlığını destekler. Haftada en az yüz elli dakika orta yoğunlukta aerobik aktivite yapmayı hedefleyin. Yürüyüş, yüzme veya dans gibi eklemlere fazla yük bindirmeyen aktiviteler idealdir. Kas güçlendirme egzersizleri kemik yoğunluğunu korur ve düşme riskini azaltır. Haftada en az iki gün temel kas gruplarını çalıştıran egzersizler yapmalısınız. Hafif ağırlıklar veya dirençli bantlar kullanabilirsiniz. Denge egzersizleri düşme riskini azaltır. Tai chi, yoga veya basit denge egzersizleri günlük rutininize dahil edilebilir. Esneklik egzersizleri eklem hareket açıklığını korur, her gün on dakika esneme hareketleri yapın. Unutmayın, hiç egzersiz yapmamak fazla egzersiz yapmaktan daha zararlıdır. Küçük adımlarla başlayın ve yavaş yavaş artırın. Harekete geçin. Yarından itibaren her sabah kahvaltıdan önce on dakikalık bir yürüyüş yapın. Bir hafta sonra bu süreyi on beş dakikaya çıkarın ve kademeli olarak artırın. Egzersiz yapmak için asla geç değil. Üçüncü olarak, zihinsel sağlık ve sosyal bağlantılar uzun, yaşamın sırrı sadece fiziksel sağlıkta değil, zihinsel ve sosyal sağlıkta da yatıyor. Yalnızlık ve sosyal izolasyon, sigara içmek kadar zararlı olabilir. Sosyal bağlantılarınızı güçlendirin. Aile ve arkadaşlarınızla düzenli olarak görüşün. Gönüllülük faaliyetlerine katılın, hobiler edinin ve topluluk etkinliklerine katılın. Zihinsel aktivitelerinizi sürdürün. Bulmaca çözmek, yeni bir dil öğrenmek, müzik aleti çalmak veya kitap okumak gibi aktiviteler bilişsel sağlığı destekler. Beyin tıpkı bir kas gibi çalıştırılmak ister. Stres yönetimi de kritiktir. Kronik stres yaşlanma sürecini hızlandırır ve birçok hastalık riskini artırır. Meditasyon, derin nefes alma egzersizleri veya doğada vakit geçirmek gibi stres azaltıcı aktiviteler yapmayı deneyin. Kaliteli uyku hem zihinsel hem de fiziksel sağlık için esastır. Yaşlanmayla birlikte uyku düzenimiz değişir, ancak yine de geceleri yedi sekiz saat kaliteli uyku almayı hedeflemeliyiz. Bu hafta bir arkadaşınızı arayın ve bir kahve içmek için buluşun. Veya bir kütüphaneye gidip ilginizi çeken bir kitap alın. Zihinsel ve sosyal sağlığınız için küçük adımlar atın. Bunlardan birisi bile moralinize olumlu anlamda katkı sağlayacaktır. Dördüncü olarak, düzenli sağlık kontrolleri ve erken tanı, altmış yaşından sonra düzenli sağlık kontrolleri daha da önem kazanır. Birçok hastalık erken teşhis edildiğinde tedavisi daha kolay ve başarılı olur. Yılda en az bir kez kapsamlı bir sağlık kontrolünden geçin. Bu kontrol kan testleri, tansiyon ölçümü, kolesterol seviyesi, şeker seviyesi, tiroid fonksiyonu ve vitamin mineral düzeyi gibi temel parametreleri içermelidir. Kanser taramaları da ihmal edilmemelidir. Kolon kanseri taraması, meme kanseri taraması kadınlar için, prostat kanseri taraması erkekler için düzenli olarak yapılmalıdır. Göz ve işitme testleri de düzenli olarak yapılmalıdır. Görme ve işitme kaybı, yaşam kalitesini önemli ölçüde etkiler ve düşme riskini artırır. Diş sağlığı kontrolleri de unutulmamalıdır. Diş ve diş eti hastalıkları genel sağlığı da etkiler. İlaçlarınızı düzenli olarak gözden geçirin. Yaşlandıkça ilaçların metabolizması değişir ve yan etki riskleri artabilir. Harekete geçin. Hemen şimdi telefonunuzu alın ve hastaneden randevu alın. Bir yıldır sağlık kontrolü yaptırmadıysanız bugün bunun için adım atın. Ayrıca en son kaç gün ya da ay önce hastaneye gittiğinizi de yorumlarda bizimle paylaşın. Beşinci olarak, Kronik hastalıkların yönetimi. Altmış yaşından sonra kronik hastalıkların sıklığı artar. Bu hastalıkların iyi yönetilmesi, yaşam süresini ve kalitesini önemli ölçüde etkiler. Hipertansiyon, yüksek tansiyon en yaygın kronik hastalıklardan biridir. Düzenli tansiyon takibi yapın ve ilaçlarınızı aksatmadan kullanın. Tuz tüketimini azaltın ve düzenli egzersiz yapın. Diyabet yönetimi için kan şekeri düzeyinizi düzenli olarak kontrol edin. Beslenme planınıza uyun ve düzenli fiziksel aktivite yapın. Kalp hastalıkları altmış yaş üstü bireylerde en yaygın ölüm nedenidir. Kolesterol seviyenizi kontrol altında tutun, düzenli egzersiz yapın ve sağlıklı beslenin. Osteoporoz, kemik erimesi özellikle kadınlarda sık görülür. Yeterli kalsiyum ve D vitamini alın, düzenli kas güçlendirme egzersizleri yapın. Artrit, eklem iltihabı, hareketliliği kısıtlayabilir. Ağrı yönetimi ve fizik tedavi yöntemleri ile eklem sağlığınızı koruyun. Harekete geçin. Kronik bir hastalığınız varsa tedavi planınızı gözden geçirin. İlaçlarınızı düzenli olarak kullanıyor musunuz? Beslenme ve egzersiz önerilerine uyuyor musunuz? Bugün sağlığınıza yatırım yapın. Altıncı olarak, zararlı alışkanlıklardan uzak durmak. altmış yaşından sonra zararlı alışkanlıkların bırakılması bile yaşam süresini uzatabilir. Sevgili izleyicilerim, altıncı maddemiz olan zararlı alışkanlıklardan uzak durma konusunu daha detaylı inceleyelim çünkü bilimsel araştırmalar gösteriyor ki sağlığa zarar veren alışkanlıkları bırakmak için hiçbir zaman geç değildir. Sigara kullanımı en zararlı alışkanlıkların başında geliyor. altmış yaş üstü bireylerde sigarayı bırakmak bile yaşam süresini ortalama üç beş yıl uzatabilir. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre sigara içmeyi bıraktıktan sonraki ilk yirmi dakika içinde bile vücudunuzda olumlu değişiklikler başlar. Kan basıncınız normale döner, nabzınız düşer. on iki saat sonra kandaki karbon monoksit seviyesi normale döner. iki on iki hafta içinde kan dolaşımı iyileşir ve akciğer fonksiyonları artar. bir nokta dokuz ay içinde öksürük ve nefes darlığı azalır. beş yıl içinde kalp krizi riski hiç sigara içmemiş birinin riskinin yarısına kadar düşer. Eğer sigarayı bırakmakta zorlanıyorsanız doktorunuzdan yardım istemekten çekinmeyin. Nikotin yerine koyma tedavileri, ilaçlar ve davranış terapileri gibi birçok etkili yöntem mevcuttur. Ayrıca bazen birkaç kez denemek gerekebilir, bu yüzden pes etmeyin. Alkol tüketimi konusunda ise özellikle altmış yaş sonrasında daha dikkatli olmalıyız. Yaşlanmayla birlikte vücudumuzdaki su oranı düşer ve alkolün metabolizması yavaşlar. Bu nedenle gençken tolere edebildiğiniz alkol miktarı ileri yaşlarda çok daha zararlı olabilir. Harvard Tıp Fakültesi'nin araştırmalarına göre altmış yaş üstü bireylerde aşırı alkol tüketimi, karaciğer hasarı, hipertansiyon, inme riski ve bilişsel gerileme ile doğrudan ilişkilidir. Erkekler için günde bir, kadınlar için günde bir kadehten fazla alkol tüketimi önerilmez.
Bir kadeh alkol, üç yüz elli mililitre bira, yüz elli mililitre şarap veya kırk beş mililitre sert içki anlamına gelir. Eğer alkol tüketim alışkanlığınız varsa bunu azaltmak için aşamalı bir plan yapabilirsiniz. Öncelikle tükettiğiniz miktarı kaydedin, sonra her hafta bir kadeh azaltmayı hedefleyin. Ultra işlenmiş gıdalar ve aşırı şeker tüketimi de zararlı alışkanlıklar arasındadır. Özellikle ileri yaşlarda bu tür gıdalar inflamasyonu artırır, kan şekerini düzensizleştirir ve kronik hastalık riskini yükseltir. Rafine şeker yerine meyve, beyaz ekmek yerine tam tahıllı ürünler tercih edin. İçeceklerinizde şeker yerine tarçın, karanfil gibi baharatlar kullanmayı deneyin. Hareketsiz yaşam tarzı da en yaygın zararlı alışkanlıklardan biridir. Günümüzde çoğumuz televizyon karşısında veya bilgisayar başında saatlerce hareketsiz kalıyoruz. Amerikan Kalp Derneği'nin araştırmalarına göre günde altı saatten fazla oturmak altmış yaş üstü bireylerde kalp hastalığı riskini yüzde elli dört artırıyor. Uzun süre oturmanın zararlarını azaltmak için her otuz dakikada bir iki üç dakika ayağa kalkıp kısa bir yürüyüş yapın. Evde televizyon izlerken reklamlarda kalkıp hareket edin. Mümkünse ayakta çalışabileceğiniz bir düzenek oluşturun. Telefonla konuşurken yürüyün veya ayakta durun. Aşırı stres ve olumsuz düşünce kalıpları da sağlığımızı doğrudan etkileyen zararlı alışkanlıklardır. Kronik stres, bağışıklık sistemini zayıflatır, kan basıncını yükseltir ve yaşlanma sürecini hızlandırır. Stanford Üniversitesi'nin bir araştırmasına göre sürekli stres altında yaşayan bireylerin telomer adı verilen ve yaşlanmayla ilişkili D N A parçaları daha hızlı kısalıyor. Stres yönetimi için düzenli meditasyon, derin nefes alma egzersizleri, doğada zaman geçirme, yoga veya tai chi gibi aktiviteler oldukça etkilidir. Günde sadece on dakikalık bir meditasyon pratiği bile stres hormonlarını azaltabilir. Ayrıca olumsuz düşünce kalıplarını fark etmek ve bunları pozitif düşüncelerle değiştirmek için bilişsel davranışçı terapi tekniklerinden yararlanabilirsiniz. Dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta da aşırı ilaç kullanımıdır. İlerleyen yaşla birlikte kullandığımız ilaç sayısı artabilir. Ancak bazı ilaçlar birbiriyle etkileşime girebilir ve yan etkilere neden olabilir. Özellikle reçetesiz satılan ağrı kesiciler ve uyku ilaçları altmış yaş üstü bireylerde bağımlılık ve düşme riski oluşturabilir. Doktorunuza danışmadan ilaç kullanmayın ve düzenli olarak kullandığınız tüm ilaçları doktorunuzla gözden geçirin. Son olarak uyku düzensizliği de sağlığımızı olumsuz etkileyen bir alışkanlıktır. altmış yaş sonrasında uyku kalitesi doğal olarak azalabilir. Ancak kronik uyku sorunları, bilişsel gerileme, depresyon ve bağışıklık sistemi zayıflığı ile ilişkilidir. Düzenli bir uyku rutini oluşturun, yatmadan önce ekran karşısında vakit geçirmeyin ve yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Harekete geçin. Bugün bir zararlı alışkanlığınızı değiştirmek için somut bir adım atın. Sigara içiyorsanız hemen bir bırakma planı yapın ve doktorunuzdan destek isteyin. Çok fazla oturuyorsanız telefonunuza hatırlatıcı kurun ve her saat başı beş dakika hareket edin. Stres seviyeniz yüksekse bu akşam yatmadan önce on dakika derin nefes egzersizi yapın. Hayatınızın herhangi bir evresinde sigara içtiyseniz bunu yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer hiç içmediyseniz videomuzu beğenin ve zararlı alışkanlıklardan nasıl kurtulduğunuzu diğer izleyicilerimizle paylaşın. Yedinci olarak yaşam boyu öğrenme ve anlam bulma. Uzun ve kaliteli bir yaşam için hayatınızda anlam ve amaç bulmak önemlidir. Araştırmalar, hayatta bir amacı olan kişilerin daha uzun yaşadığını gösteriyor. Yeni şeyler öğrenmeye devam edin. Bir dil kursu, sanat dersi veya herhangi bir ilgi alanınıza yönelik bir eğitim alın. Yaşam boyu öğrenme, beyninizi aktif tutar ve size yeni sosyal çevreler kazandırır. Hayata katkıda bulunmanın yollarını arayın. Gönüllülük, faaliyetleri, deneyimlerinizi paylaşmak veya mentorluk yapmak gibi aktiviteler hem topluma hem de kendinize fayda sağlar. Manevi gelişiminize önem verin. Bu dini inanç olabileceği gibi doğayla bağlantı kurmak, meditasyon yapmak veya sanatla uğraşmak da olabilir. Yaşamınızdaki küçük mutlulukları takdir etmeyi öğrenin. Mindfulness, bilinçli farkındalık pratiği yapın ve anın tadını çıkarın, harekete geçin. Bugün bir kalem kağıt alın ve hayatınızda sizi mutlu eden, anlam katan şeylerin bir listesini yapın. Listeyi gözden geçirin ve bu aktivitelere hayatınızda daha fazla yer açın. Sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi altmış yaşından sonra da sağlıklı ve uzun bir yaşam mümkün. Önemli olan sağlıklı yaşam alışkanlıklarını sürdürmek ve yaşlanmayı normal bir süreç olarak kabul etmektir. Bugün öğrendiklerinizi hayatınıza uygulamak için küçük adımlarla başlayın. Her gün bir önceki günden biraz daha sağlıklı olmak için çaba gösterin ve unutmayın, hiçbir zaman geç değil. Ben Doktor Aylin Yılmaz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı ve uzun bir yaşam dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.